Yani.
Günaydın arkadaşlar. Bakın benim annem ve teyzem. Dün akşam Alim hastaydı, çok uyandı. Ben o yüzden gece geç yattım. Annem ve teyzem kalkmış ve kahvaltıyı hazırlamış. Hazır kahvaltıya uyandım. Herhalde bunu görmeyeli yıllar oldu ben. <laughs> Böyle bir şey yaşamayalı. Vallahi her şeyi de hazırlamışlar. Elinize sağlık.
Afiyet olsun efendim.
Evet, Alim ve Aydın şu anda son sürat e, şey yapıyorlar, ortalığı dağıtıyorlar. Annemler de bugün gidecekler. E, ben de bugün artık Alim ve Aydın dağıttıklarını toplarım. Öyle geçer günümüz diye planlıyorum. Nur'u annemle, annemlere bırakmaya gitsin. Tren garına yetişsinler. Günümüz bu şekilde geçiyor.
Pizza yapıyor. Öteten.
Evet, hoş geldiniz.
Pizza yapıyoruz.
Evet.
Yemek yapıyoruz. Pizza.
Evet. Aydın da burada arkadaşlar. Şimdi biz oğlumla birlikte de yiyeceğiz. Oğlum bana yardım etmeye karar verdi.
Pizza.
Biz de birlikte pizza yapacağız. Hadi şarkıyı söyle Alim.
Pizza.
Pizza.
Şarkı.
Pizza, pizza para.
Pizza yapıyoruz. Pizza. Bir yapıyoruz pizza.
Evet. Evet. Hadi şarkı da söyle ama.
Pizza, pizza, pizza. Pizza. Ateşte.
Düştüm, bir şey olmaz anne.
Pizza, pizza bara. Pizza, pizza bara. Bebek pizza yapıyor, pizza. Bebek pizza yapıyor, pizza yapıyor. Bebek pizza yapıyor.
Hadi öpücük at bir de kardeşine. Kardeşine öpücük at.
Bebek.
Ah, aferin benim oğluma.
Tek sütü öptü.
Bakın ne kadar da güzel sürdü benim oğlum.
Yapıyoruz pizza. Ne yapıyoruz pizza.
Evet oğlum.
Yapıyoruz. Pizza yapıyoruz pizza.
Şimdi kaşarları koyalım mı üstüne? Ben kaşarları getireyim, olur mu anneciğim? Bu arada ben rahatsızım biraz. Aslında iki üç gündür rahatsızım da e, video çekmemiştim.
Pizza yapıyoruz ve pizza yapıyoruz.
Videoları biraz geçten yükledim. O yüzden <laughs> arayı çok açılmamış oldu, fark edemedim.
Ama pizza yapıyoruz.
Efendim anneciğim. Evet aşkım, pizza yapıyoruz. Öyle yani, rahatsızım. Hatta Alim de rahatsızdı. Ee, şey biliyorsunuz rahatsızlanmıştı doğum günü sonrası. Şu an Nuriye da geçti. Öyle ailecek gene hastayız. Yani nasıl bir kışsa bitmeyen bir kış oldu ya. Hastalıklarla vesaire.
Sürüyor.
Aşkım, du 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 da.
Anneciğim malzemeleri alıyorum. <laughs> Aşkım diyor bana ya. Anladınız mı dediğini? Ne yapıyorsun orada aşkım diyor.
O ne malzeme?
Evet malzeme.
Yapın pizza.
Biber, biberle domates aldım. Bir de kaşar alacağım anneciğim. Koyalım mı kaşar da içine? Domates de koyalım mı?
Ya. Bu yok.
Tamam. Biraz sucuk da koyalım mı? İster misin sucuk?
No, yok yok.
Tamam, sucuk koymayalım o zaman.
Koyalım sucuk pizza.
Babamız marketten diğer malzemeleri almaya gel gitti. Biz pizzanın yarısına kadar yaptık. Hala babayı bekliyoruz. Ne zaman gelecek bakalım. Anneciğim kapat kapat, baban gelmedi daha. Kapat anneciğim. Kapat kapıyı güzelce. Güzelce kapat kapıyı anneciğim.
Şey.
Alim kapıyı güzelce kapatır mısın lütfen?
Down.
Kapının kolunu bırak. Kapının kolunu bırak.
Kar da yağdı yine gördün mü kar nasıl yağıyor dışarıda? Ulan eskiden kar yağar diye tahmin ederdi, kar yağmaz. Bugün pırıl pırıl güneşli günü kar yağıyor.
Biz pizzamızı attık, fırına koyduk. Yalnız en son pizza yaptığında demiştiniz ki kaşarları sonradan at. Kaşarları attıktan sonra aklıma geldi. Keşke öyle yapsaydım ama neyse artık yapacak bir şey yok. Pizza tam kıvamında pişmiş. Ee, vallahi Aydın beni bırakmıyordu. Son dakika yetiştim. Yanacakmış yoksa. Bakın şu taraflar hatta fazla kızarmış. Bu taraflar biraz daha iyi ama. Tam kıvamında şu anda. Çıtır çıtır bir pizza olmuş.
Sıfır.
Alim sadece üstünü yemek yok öyle. Düzgünce ye anneciğim. Beğendin mi? Beğendin mi?
No.
Afiyet olsun ama sadece üstünü yeme anneciğim.
<clears throat> Tamam. Şimdi gitme, bundan, bunu da bitirsin, ondan sonra onu da takarsın.
Şimdi iki çocuğumu da uyuttum. Ee, gündüz böyle iki çocuk bir arada, ikisi birlikte uyanık olunca öyle bir telaş oluyor ki iki ayağım bir pabuca giriyor. Bir Aydın ağlıyor, bir Alim bir şeyler istiyor. Bir de biliyorsunuz Alim yani biraz hareketli olduğu için onun hızına biraz yetişmek gerekiyor. <laughs> İster istemez. Ee, gündüz dağıttığımı ikisini aynı anda uyutup öyle toplayabiliyorum. Ve o çok rahat oluyor. Şimdi mesela Alim iki saat uyur, Aydın da iki saat uyur. Ben bu iki saat içinde evi temizleyebiliyorum rahatça.
Merhaba arkadaşlar. Biz Alim'le birlikte hastanedeyiz. Değil mi? Alim Toş. Alim dişçiye getirdik şimdi arkadaşlar. Ee, dişlerine bakılacak. Antibiyotik kullandı tekrar, yani bu hastalık sürecinde. Daha doğrusu iki kere hasta oldu. Üst üste. Ondan önce de gene hasta olmuştu. Yani bu kış antibiyotikler, zaten dişlerinde problem vardı. Dişleri mahvetti Alim'in, öyle söyleyeyim. Ee, yani şu anda bir ağrısı vesaire yok ama ağzında diş kalmayacak <laughs> çocuğun. Ee, götürüyorum getiriyorum, ağrısı olmadığı için çok da şey yapmıyorum ama işlem görmez inşallah, ama en azından durdurabilseler. Yani bir üç yıl daha bu dişler bize <laughs> lazım. Nasıl olacak bilmiyorum. Ya ben de bir de ilk çocukta da cahilim. Keşke erken getirseydim doktora.
Alim o kadar eğlendi ki arkadaşlar anlatamam. Ama yıktı buraları yani. Burada oyun parkı var zaten, çektim görmüşsünüzdür. Oyun parkında o kadar çok koştu ki böyle kafasından böyle terler akıyor şu an.
Nur da bir yandan burada çalışabiliyor en azından. Güzel bir mekan bulduk yani. Daha önce gelmiştik buraya, biliyorduk zaten.
Tamam değil mi herkes?
Hello yap Aydın.
No.
Hello. Ne o?
Ne?
Evet, bardak.
Ne?
Yeni fincan takımı aldık değil mi oğlum? Yeni fincan takımı aldık. Bir de böyle fincan takımı şeysi aldık. Böyle buraya dizeceğiz.
Bakın çay.
Çay değil, kah- kahve için o.
Renkli çay. Hava iyi dedi.
Evet, kahve için.
Hava iyi. Yes, hava iyi.
Valla antibiyotiğimizin bitmesine az kaldı. Çocuk hala iyileşmedi ya.
No.
Anneciğim dikkatli ol. Aferin benim oğluma. Aferin kara kuşum ya. Yerim ben seni. Annesinin bebeği. Oh, kurban oldum. Bebeğim annem. Oo, bana bugün diyor ki aşkım annem diyor benim oğlum bugün bana.
Anne, anne.
Hı. Bak bunu nasıl yapacaksın biliyor musun Alim? Bekle bak. Öyle değil, öyle değil. Bak bunu böyle koyacaksın bak. Bak gördün mü? Koy bakayım hadi. Aferin benim oğluma be. Tamam, diğerlerini de koy bakalım hadi. Ama biraz şöyle çekelim de dikkatli olalım. Hı. Benim oğlum yeni aldığımız tabak çanakları çok meraklı. Geçen de aldım ya Allah'ım yani meraktan o kadar şey yaptı ki kaldırayım oğlum diyorum. Hayır anne merak ediyorum merak ediyorum diyor bir de.
Hı. Aferin benim oğluma. Tamam. Çok güzel tabakı diyor bir de. Beğendin mi aşkım?
Bitti. Bak bitti.
Bitti. Bak şimdi bunları böyle dizeceğiz. Bak bunları da buraya. Gördün mü? Evet. Aferin benim oğlum. Aferin. Şimdi bak bunu böyle çevireyim. Evet. Şimdi buraya diz gerisinde. Aferin aşkıma ya. Çok akıllı benim oğlum ya. Hmm. Tamam, bir de bu var bak. Onu da koy annem. Ama ters oldu bak, böyle çevir. Çevir de koy. Dikkatli bak, böyle yapacağız. Heh. Nasıl oldu? Beğendin mi? Güzel oldu mu aşkım?
Güzel oldu.
Ben de beğendim. Güzel oldu aşkım. Oo, kurban.
Güzel oldu.
Ay canım anneciğim, aşkı yavrucuğum.